Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlama yapabilecek, kat kat getiri verebilecek ve piyasaya yeni çıkmış beş tane fonu birlikte inceleyeceğiz. Önemli alt metinine baktığımızda piyasaya yeni çıkmış olmaları bizim için en kritik rolü oynuyor. Bunun yanı sıra da da hem fonun yönetim tarzı ve yönetim kalitesiyle hem de fonun yatırım yaptığı alan itibariyle kat kat getiriyi bizlere sunabilecek beş tane fonu inceleyeceğiz. Buradaki önemli notumuz, bunlar alternatiflerdir. Buradaki beş fonu da aynı anda, aynı oranda satın almanıza gerek yok. Kafanıza yatan yatırım aracına, yatırım stiline hangisi uygunsa, hangisi hitap ediyorsa onu seçebilirsiniz. Bazılarında bekleyerek daha sonraki dönemlerde satın alabilirsiniz. Alternatif olması amacıyla burada beş tane yatırım fonunu birlikte inceleyeceğiz. Hepsi güzel yatırım fonları ama sizler bireysel sorgunuzu da yaparak ben şu yatırım aracını, bu fonu beğendim, bunu beğenmedim deme hakkına tabii ki sahipsiniz diyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada beş tane güzel fon göreceğiz ve bunların fon içeriğine de bakacağız. Buradaki ilk fonumuz A bir portföyün ikinci hisse senedi fonu, yani fon sepeti fonu, fon senedi yoğun fonu olarak düzeltiyorum. Başlıyoruz. Burada baktığımızda fonun toplam değerinde iki yüz yirmi altı milyonu, yatırımcı sayısında da aşağı yukarı yedi bini, altı bin dokuz yüz kırk sekizi görüyoruz. Son bir ayda yüzde sekiz civarında, son üç ayda da yüzde yirmi beş civarında bir getiri sağlıyor. Şimdi burada fonun biraz daha istikrarını, fonun biraz daha yapısını, kalitesini kontrol etmek istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Eğer bir aylık kazancını üç ile çarptığımızda üç aylığı bulabiliyorsak, üç aylık kazancı iki ile çarptığımızda altı ayı bulabiliyorsak ve bir aylık kazancı altı ile çarptığımızda altı ayı bulabiliyorsak bu fonun daha kaliteli, daha stabil, daha istikrarlı hareket ettiğini öngörebiliyoruz. Bu yüzden burada da K H A kısa koduyla gördüğümüz, bir daha söyleyeyim, K H A kısa koduyla gördüğümüz A bir portföyün bu ikinci hisse senedi fonunun oldukça güzel bir istikrarı yapısı olduğunu görebiliyoruz. Bu bizim için çok güzel. Fon henüz yeni çıkan bir fon, bu yüzden altı aylık bir yıllık getirisini dahi göremiyoruz. Henüz üç aylık bir fon olduğunu burada görebiliyoruz. Bu bağlamda baktığımızda geleceğe dönüklüğü de kuvvetli. Fonun iç yapısına baktığımız zaman şöyle aşağı doğru gelelim. Yatırım yapıldığı şirketleri buradan görebiliyoruz. Örneğin yüzde dört elli yedisinin Alarko'ya, işte yüzde dördünün Arçelik'e, yüzde üç altmışlarının Aselsan'a, düzeltiyorum yüzde üç seksenlerinin Aselsan'a, dört yetmiş altının Doğan şirketlere, işte yüzde dört buçuğun Ereğli'ye ayrıldığını bu noktada görebiliyoruz. Aşağı doğru indikçe işte mesela bir yüzde ikilik Ford Otomotiv'e bir ayırma söz konusu. Yine yüz, büyük yüzdelere baktığımızda Kardemir'de yüzde dört kırk ikiler söz konusu. Petkim'de yüzde dört elliler söz konusu. Sabancı Holding'de yine yüzde dört küsürlerin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Zaten baktığımız zaman bizim endeks tarafında da incelediğimiz, kaliteli olduğunu düşündüğümüz, geleceğe dönüklüğünün kuvvetli olduğunu düşündüğümüz birçok hisseyi de içerisinde barındırdığını görebiliyoruz. Bu bağlamdaki ilk fonumuz K H A kısa koduyla olan A bir portföyün ikinci hisse senedi fonudur diyebiliriz.
İkinci fonumuza geçtiğimizde burada henüz üç aylık getirisi bile hesaplanamayan, sadece bir aylık getirisi olan yüzde altı nokta yedi civarında bir getiriyi bir ayda sağlayan İş Portföy'ün sürdürülebilir ve tarım fon sepeti fonunu görüyoruz. Bu bir fon sepeti fonu. Henüz seksen milyonluk bir toplam fon değeri var. Henüz iki bin yedi yüzde içeride bir yatırımcı olduğunu görebiliyoruz. İçerisine baktığımızda yatırım fonları katılım payları ve yabancı borsa yatırım fonları katılım paylarının olduğunu yine görebiliyoruz. Bunlar bizim için önemli. Şimdi iç yapısına baktığımızda zaten bunu daha da detaylı görebileceğiz. Burada en başta da okuyacağınız üzere fonun bir neyi var burada? Hangi yatırım araçlarından oluştuğunu bizlere anlatan bir portföy dağılım raporu söz konusu. Aşağı doğru indiğimizde bunları çok net şekilde görebiliyoruz. Öncelikle baktığımızda yüzde otuz sekiz kısmının doğrudan emtia tarafına ayrıldığını görebiliyoruz. İşte burada bir kahve emtiyası görüyoruz. Burada işte mısır emtiyası görüyoruz. Soya emtiyası görüyoruz. Şeker emtiyası görüyoruz. Buğday emtiyası görüyoruz. Bunları doğrudan emtia ya da E T F olarak aldıklarını da görebiliyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada biraz daha doğrudan Türk tarafındaki yatırım fonlarını görüyoruz ki burada kısa kodlarında bakın görebiliyorsunuz. İşte B I O, I H K, I J T kısa kodlarıyla fonların geri kalan kısmını da görebiliyorsunuz. Üzerine de bir miktar döviz eklendiği zaman da yüzde yüzlük portföy dağılımımıza ulaştığımızı görebiliyoruz. Hangi fondan ne kadar içerilerine eklediklerini de yine burada görebiliyoruz. Biraz daha hem tarım tarafını hem sürdürülebilirlik tarafını hem de emtia tarafını hedge etmek için hem de getirisi de oldukça kuvvetli gözüktüğü için buradaki ikinci fonumuz T M Z kısa koduyla İş Portföy'ün sürdürülebilirlik ve tarım fon sepeti fonu olduğunu ifade edebiliriz. Üçüncü fonumuza geldiğimizde burada yine çok güzel mantaliteyle ortaya çıkan V A Y kısa koduyla oluşan Ak Portföy'ün değer odaklı yüz şirketleri hisse senedi fonunu görüyoruz. Bunun hisse senedi yoğun fon olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Hocam bu fon sepeti fonu ne oluyor, hisse senedi yoğun fon ne demek oluyor diyorsanız finans ve borsa yatırım fonları eğitim serisi yazarsanız kırk kırk beş videoluk ücretsiz bir eğitim serimiz var. Orada bütün yatırım fonlarını, çalışma mantıklarını, nereden incelenebileceklerini, nasıl kıyaslanabileceklerini vesaire her şeyini vergilendirmelerine kadar anlatıyorum sizlere. Orayı inceleyebilirsiniz. Son bir aydaki getirisi yüzde sekiz, son üç aydaki getirisi yüzde yirmi buçukları görmüş. Yine istikrarlı yapısında herhangi bir sıkıntı olmadığını görebiliyoruz. Yine buradaki portföy dağılım raporu içerisine gittiğimizde hangi şirketlere ait olduğunu görüyoruz. Biraz daha bankacılık ve holdingler daha fazla olduğu için ben bu fonun önümüzdeki dönemde bu oranda artarak bir getiri getirebileceğini düşünmüyorum. Örneğin üç çarpı dört yaptığımızda on iki aya ulaşmış oluyoruz. dört ile çarptığımızda yüzde seksen seksen ikilik bir getiri gösterecek fon. Ama ben bir yılda yüzde seksenleri göremeyeceğini, biraz da altmışlarda kalabileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü fonun büyük bir kısmı bankacılık ve holdingler tarafında geliyor. Ve bankacılık ve holdingler zaten epey miktarda getiriler sağladı. Bundan sonra buna devam edebilirler mi? Benim için soru işareti. Ama bir miktar tutmak ve BIST otuz tarafını hedge etmek için bu fondan az veya çok bir miktar almakta fayda olacağını çok net bir şekilde gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. Tekrar söylüyorum. Çok yüksek oranlarda mesela bu beşliğe ayıracağımız paranın en büyük kısmını bu V A Y kısa koduyla olan fonumuza ayırmam. Ama belli bir miktar mutlaka bu fonun içerisinde kalmaya, uzun dönem kalmaya devam ederim. Çünkü burada dediğim gibi BIST otuz tarafını olabildiğince hedge ediyorum. Buradaki dördüncü fonumuza geçtiğimizde B H I kısa koduyla görüyoruz. B B, B V portföyün istatistiksel arbitraj fonu. Ama hisse senedi serbest şekilde olacak. Yani hisse senedi yoğun olacak şekilde bir arbitraj hisse senedi fonu olduğunu görebiliyoruz. Yine baktığımızda kırk sekiz milyonluk bir toplam fon değeri var. yüz on dört tane yatırımcı henüz içeride var. Daha çok yeni başlayan, daha çok yeni çıkmış taze bir fon. Son bir aydaki getirisi yüzde sekiz nokta sekiz, son üç aydaki getirisi yüzde on sekiz. Biraz burada artık o istikrarın, stabilizasyonun kaybolmaya başladığını görüyoruz. Zaten risk ölçütü de biraz daha fazla olan bir fon. Yine baktığımızda yüzde seksen yedisinin hisse senetlerinden oluştuğunu görüyoruz. Burada içerisine de baktığımızda hangi hisse senetleri olduğunu görebileceğiz. İşte yine burada Akbanklar var. Yine büyük yüzdelerde BİM olduğunu görüyoruz. Yine büyük yüzdelerde Emlak Konut olduğunu görüyoruz. Yine büyük yüzdelerde Ereğli Demirçelik'i görüyoruz. Garanti Bankası'nı görüyoruz. Daha büyük yüzdelerde İş Bankası'nı görüyoruz. Aşağı doğru hareket ettikçe burada Koç Holding'i yine görüyoruz. Kardemir'i burada yine görebiliyoruz. Mavi'yi görüyoruz. İşte Migros'u görüyoruz. Bizim zaten hisselerle incelediğimiz o büyük hisselerin birçoğunun burada içeride olduğunu görebiliyoruz. Son fonumuza baktığımızda burada yine bir serbest fon görüyoruz. Serbest fon dediğimizde nitelikli yatırımcıya satılıyor. Bunu banka ya da aracı kurumlarınızla konuşarak ben bu serbest fonu almak istiyorum, neler yapmam, hangi prosedürlerden geçmem gerek diyerek bunu öğrenebilirsiniz aslında. Şimdi buraya baktığımızda bu video içerisinde gördüğümüz en başarılı fonlardan bir tanesi olduğunu ifade edebilirim. Fonun toplam değeri elli milyon ve sadece yüz elli bir yatırımcı içeride var. altı aylık getirisini yüzde kırk sekiz olarak görüyoruz. Son üç aylık getirisi ise yüzde on sekiz. Yani iki ile çarptığımızda hemen hemen biraz daha yukarısında kalsa da hemen hemen getirinin fena olmadığını görüyoruz. Burada yüzde dokuzluk son bir aylık getiri görüyoruz. Bunu da altı ile çarptığımızda elli dörtler yine hemen hemen kuvvetli bir istikrar yapısı olduğunu görebiliyoruz. Burası bizim için önemli. Yatırım fonları katılım payı yüzde otuz üçünü, yüzde altmış üçünü ise hisse senetleri, kalan kısmında vadeli işlemler, nakit teminatları olarak görebiliyoruz. Fonumuzun içerisine geldiğimiz zaman işte Anadolu Efes Biracılık'ın yüzde on iki seksen dördünü kapsadığını, biraz daha serbest fon olduğu için çok yüksek dağılımlar yapma zorunluluğu olmadan daha fazla yüksek potansiyel gördüğü şirketlere yatırım yapabilme mantığı olduğunu biliyoruz. Aselsan'da yüzde on dörtlük bir yatırım olduğunu, işte Aydem yenilenebilir'de yüzde beş otuzu gördüğünü, Coca-Cola'da yüzde altı sekizleri gördüğünü ifade edebiliyoruz. Aşağı geldiğimizde yüzde on beşlik bir Koç Holding payı var. Migros'ta yüzde beşlik bir payı var. Yine M L P Sağlık'ta yüzde sekizlik bir pay söz konusu. Burada T A V'da yüzde on, Turkcell'de yüzde on bir ve Türk Traktör'de de yüzde dörtlük bir portföydeki dağılım raporunun bize sunduğu verileri görebiliyoruz. Bu bağlamda baktığımızda buradaki beş fonumuzda ifade ettiğim gibi bizlere kat kat getiri verebilecek, doların, altının ve enflasyonun getirisini rahatlıkla yendirebilecek ve piyasaya yeni çıkmış beş fondur.
Umarım bu fonlar sizin için faydalı olmuştur. Umarım bu inceleme ve video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak bizlere destek olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde Mayıs ayının canlı yayınında yine katıl kademe dört tarafına yapacağız ve canlı yayında birlikte hisse incelemeleri de yine gerçekleştiriyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.